TUYES YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz oteller, yenilenebilir enerji sistemleri. Çevre dostu, sürdürülebilir ve aynı zamanda karlı bir otel işletmesi hayal ediyorsanız doğru yerdesiniz. Günümüzün bilinçli seyahat severleri artık sadece konforu değil, doğaya olan saygıyı da ön planda tutuyor. İşte bu noktada yenilenebilir enerji kaynakları tanışmanızın tam zamanı. Çatınıza kuracağınız güneş panelleriyle hem enerji maliyetlerinizi azaltın hem de konuklarınıza çevreye duyarlı bir konaklama deneyimi sunun. Otelinizin bulunduğu bölgeye uygun rüzgar türbinleriyle sürekli ve temiz enerji sağlayın. Doğa kalbinden gelen sıcaklıkla hem ısınma hem de sıcak su ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Yakınınızdaki su kaynaklarını kullanarak sürdürülebilir bir enerji kaynağı oluşturabilirsiniz. En önemli kısım biyokütle enerji. Oteller için çok kıymetli bir bölüm. Atıkları enerjiye dönüştürerek hem çevreyi koruyabilir hem de enerjinizi yenileyebilirsiniz. Yenilenebilir enerjiye yatırım yaparak maliyetlerinizi düşürebilir, marka değerinizi artırabilir, misafir memnuniyetini en üst seviyeye çıkarabilirsiniz. Doğaya olan katkınızla fark yaratabilirsiniz. Gelin çevre dostu ve sürdürülebilir bir konaklama için adım atın. TUYES Dijital Platform sizin için tasarlandı. Yenilenebilir enerjinin gücünü otelinizle buluşturabilirsiniz. Yeni nesil TUYES Dijital Platform, yenilenebilir enerji sistemlerine yatırım yapmak isteyen oteller ile mühendislik, ürün tedariği ve kurulum hizmeti veren tecrübeli alanında yetkin firmaları bir araya getiriyor. Ayrıca yenilenebilir enerji sistemleri yatırımına sahip tesislerin de otellerimizin de bakım, onarım ve geri dönüşüm hizmeti veren firmalar ile bir araya getiriyoruz. Hızlı Teklif Modülü sayesinde projenize en uygun firmalardan hızlıca teklifler alabilir, en rekabetçi ve en avantajlı çözümlere ulaşabilirsiniz. Daha fazla bilgi için portalımızı keşfedebilirsiniz. Uzman ekibimizden 7/24 destek alabilirsiniz. Gelecek yenilenebilir enerjiyle mümkün.